Yıl iki bin kırk iki. İstanbul, tarihinin hiçbir döneminde olmadığı kadar sessiz, bir o kadar da canlıydı. Elektrikli araçların fısıltısı martı çığlıklarına karışıyor, Haliç'in bir zamanlar kirli olan suları şimdi kendi kendini temizleyen biyo-botlar sayesinde pırıl pırıl parlıyordu. Ancak bu değişim henüz şehirlerin makyajından ibaretti. İnsanlığın kaderini değiştirecek asıl devrim, Kuzguncuk'un cumbalı ahşap evlerinden birinin en üst katındaki, boğaza bakan bir atölyede sessizce nefes alıp veriyordu. Doktor Aras Kozan, otuzlarının ortasında dahi zekasını yorgun gözlerinin arkasına gizlemiş bir adamdı. Yıllardır AURA adını verdiği projesiyle yatıp kalkıyordu. AURA, bir makine ya da bir yazılım değildi, bir ekosistemdi. Amacı, insanlığın omuzlarındaki görünmez yükleri, gündelik hayatın sıradan angaryalarını ve zihinsel dağınıklığı ortadan kaldırarak insana insan olması için zaman ve zemin yaratmaktı. Bu, teknolojinin sadece bir araç olmaktan çıkıp, empatik bir ortak haline geldiği yeni bir çağın, Aras'ın kendi deyimiyle sentez çağının ilk adımıydı. Aras'ın ilham kaynağı, teknoloji devlerinin fütüristik vizyonları değil, çok daha kişisel bir acıydı. Yıllar önce kaybettiği Alzheimer hastası olan dedesiydi. Dedesi bir gün evden çıkmış ve bir daha geri dönememişti. O gün Aras, en parlak zekaların bile en basit hataları yapabileceğini, hafızanın ve düzenin insan hayatı için ne kadar kırılgan ama bir o kadar da hayati olduğunu anlamıştı. Teknoloji Mars'a koloni kurarken, dedesinin ilaç saatini hatırlatacak ya da kaybolmasını engelleyecek şefkatli bir sistem neden yoktu? Bu soru, onun hayatının misyonu haline gelmişti. Atölyenin ortasında, havada asılı duran holografik bir küre, karmaşık veri akışlarıyla loş bir ışık saçıyordu. Bu, Aura'nın merkezi işlem birimiydi. Ancak sistemin asıl gücü, merkezde değil, çevreye yayılmış olan görünmez ağdaydı. Duvar sıvalarına karıştırılmış organik sensörler, mobilyaların içine entegre edilmiş kuantum işlemci iplikçikleri ve odanın içinde sürekli devriye gezen toz zerresinden hallice mikrobotlar. AURA, fiziksel bir bedene sahip değildi. O, bir mekanın kendisiydi. Aras, aylarca süren simülasyonların ardından projesinin ilk gerçek dünya testini yapmaya hazırdı. Ve bu test için dünyadaki en zorlu, en öngörülemez ve en değerli denekten daha iyi bir yer olamazdı. Annesi bildiği, onu büyüten babaannesi Zehra Hanım'ın evi. Zehra Hanım, seksenine merdiven dayamış, anılarıyla yaşayan, teknolojiye inatla mesafeli duran klasik bir İstanbul hanımefendisiydi.
Onun için en büyük teknoloji, pencerenin önündeki sardunyalarına su verme vaktini hatırlatan guguklu saatiydi. Aras, Aura'yı babaannesinin evine kurma fikrini açtığında aldığı cevap netti. Oğlum, benim evime o cızbız eden şeylerden sokma. Benim aklım daha başımda, çok şükür. Aras pes etmedi. Ona bunun bir robot ya da bir bilgisayar olmadığını anlattı. Babaanne, dedi sabırla, bu bir ev ruhu gibi bir şey. Sen onu görmeyeceksin bile. Sadece ev, seni daha çok sevmeye başlayacak. O kadar. Bu çocuksu tanım, Zehra Hanım'ın inadını kırmıştı. Torununun parlak zekasına her zaman güvenir, bir yandan da onun bu anlaşılmaz işlerle uğraşmasına üzülürdü. Peki be evladım, madem evin ruhu diyorsun, gelsin bakalım. Ama bir yaramazlığını görürsem, terlikle kovalarım o ruhu. Kurulum süreci, Zehra Hanım'ın fark etmeyeceği kadar sessiz ve hızlı oldu. Bir hafta sonu, Aras ve küçük ekibi duvarlara yeni bir kat akıllı boya sürdü, eski ampulleri spektral aydınlatma üniteleriyle değiştirdi ve evin su tesisatına mikro analiz sensörleri ekledi. Kurulum bittiğinde ev eskisiyle tıpatıp aynı görünüyordu. Tek fark, artık evin bir bilinci olmasıydı. Aura aktifleşmişti. İlk gün Zehra Hanım için her şey normaldi. Sabah kalktı, namazını kıldı, mutfağa geçti. Türk kahvesini pişirmek için cezveyi ocağa koyduğu anda mutfak radyosundan usulca en sevdiği sanatçı olan Müzeyyen Senar'dan bir şarkı çalmaya başladı. Benzemez kimse sana. Zehra Hanım duraksadı. Radyo yıllardır bozuktu. Gülümsedi. Vay be, kendi kendine düzelmiş demek, diye mırıldandı. Bilmediği şey, Aura'nın Aras'ın bulut arşivinden babaannesinin gençliğinde en çok dinlediği şarkıları öğrendiği ve onun duygusal durumunu odadaki karbondioksit seviyesindeki değişimden analiz ederek güne mutlu başlaması için doğru şarkıyı seçtiğiydi. Öğleden sonra tansiyon ilacını alma saati yaklaşıyordu. Genellikle bu saati kaçırır, akşam aklına gelince hayıflanırdı. Saat tam beşi vurduğunda oturduğu koltuğun yanındaki sehpanın üzerinde duran su bardağının altı, kehribar rengi yumuşak bir ışıkla aydınlandı. Işık yavaşça yanıp sönüyordu. Tıpkı bir ateş böceği gibi sakindi, rahatsız edici değildi. Zehra Hanım önce şaşırdı, sonra aklına ilacı geldi. "Aa, hap saati!" diye mırıldanarak ilacını aldı. O sırada aklına torununun evin ruhu dediği geldi. Şüpheyle etrafına bakındı ama hiçbir şey göremedi.
Asıl mucize iki gün sonra gerçekleşti. Zehra Hanım, yıllar önce rahmetli eşinin ona hediye ettiği, gözü gibi baktığı antika porselen fincanla çayını içerken elinden kaydırıp yere düşürdü. Fincan onlarca parçaya ayrıldı. Yaşlı kadının gözleri doldu. Eğilip toplamaya çalıştı ama beli ağrıyordu. Çaresizlik içinde koltuğuna çöktü. Eşinden kalan son yadigarlardan biri yok olmuştu. İşte o an odanın köşesinden, süpürgeliklerin dibinden minik metalik karıncalara benzeyen şeyler çıktı. Bunlar Aura'nın mikro onarım botlarıydı. Zehra Hanım korkuyla izlerken yüzlerce bot fincan parçalarının etrafında kümelendi. Lazer tarayıcılarla her bir parçanın konumunu ve kırık yüzeyini analiz ettiler. Ardından bir cerrah titizliğiyle parçaları bir araya getirmeye, moleküler düzeyde birleştiren bir reçine salgılamaya başladılar. Yarım saat içinde fincan sehpanın üzerinde tek bir parça halinde duruyordu. Üzerinde sadece belli belirsiz, ince bir çatlak ağı vardı, sanki fincanın yaşadığı travmanın bir hatırası gibiydi. Zehra Hanım titreyen elleriyle fincanı aldı. Sağlamdı. Gözyaşları bu kez mutluluktan akıyordu. Boşluğa doğru fısıldadı. "Teşekkür ederim evladım." Bu olay bir dönüm noktası oldu. Zehra Hanım evindeki bu görünmez varlıkla konuşmaya başladı. Sabahları "günaydın evim" diyor, akşamları "iyi geceler" demeyi unutmuyordu. AURA, onun ses tonundan, cümlelerindeki vurgudan duygusal durumunu öğreniyor ve ona göre tepkiler veriyordu. Eğer Zehra Hanım'ın sesi yorgun geliyorsa, evin aydınlatması daha dinlendirici bir tona bürünüyor, ortamın ısısı hafifçe artıyordu. Bir akşam, Zehra Hanım eski fotoğraf albümlerine bakarken içini çekti. "Ah Aras," dedi boşluğa doğru, "keşke şimdi burada olsaydın da sana dedenin askerlik anılarını anlatsaydım." Birkaç saniye sonra karşısındaki boş duvar birdenbire canlandı. Duvar, üç boyutlu bir pencereye dönüşmüştü ve o pencerenin içinde atölyesinde çalışan Aras'ın hologramı belirdi. Görüntü o kadar gerçekçiydi ki Aras sanki gerçekten oradaydı. Aras gülümsedi. "Anlat babaanne, dinliyorum." Zehra Hanım şaşkınlıktan dona kalmıştı. AURA, onun Aras'a duyduğu özlemi anlamış, Aras'ın müsait olduğunu teyit etmiş ve anında bir holografik bağlantı kurmuştu. O gece Zehra Hanım saatlerce torununa dedesini anlattı. Aras da sanki yanı başındaymış gibi onu dinledi. Bu sadece bir görüntülü konuşma değildi. Teknoloji mesafeleri ve yalnızlığı eritip yok etmişti.
Aura'nın yetenekleri, Aras'ın bile öngördüğü sınırları aşıyordu. Evin su tesisatındaki sensörler sayesinde Zehra Hanım'ın yeterince su içip içmediğini takip ediyor, eğer dehidrasyon belirtisi görürse ona bir bardak su getirmesi için servis botunu yönlendiriyordu. Geceleri uyku düzenini, solunum ritmini analiz ediyor, en ufak bir anormallikte Aras'a ve acil servise sessiz bir uyarı gönderiyordu. Evdeki yiyecekleri tarayarak, son kullanma tarihi yaklaşan ürünlerle yapılabilecek, Zehra Hanım'ın sevdiği yemek tariflerini mutfak ekranına yansıtıyordu. Kısacası AURA, görünmez bir bakıcı, bir arkadaş, bir koruyucu melekti. Bir ay sonra Aras, projesinin sonuçlarını değerlendirmek için babaannesini ziyarete gitti. Kapıyı çaldığında beklemediği bir şeyle karşılaştı. Eskiden hep biraz yorgun ve hüzünlü olan babaannesi, şimdi dipdiri ve neşeliydi. Yüzünde sağlıklı bir renk vardı. "Hoş geldin ruh üfürükçüsü torunum," dedi gülerek. İçeri girdiklerinde Aras, evin atmosferindeki değişimi hemen fark etti. Her şey daha düzenliydi. Havada taze çiçek kokusu vardı. Mutfaktan, fırında pişen kekin davetkar kokusu geliyordu. "Babaanne, sen kek mi yaptın?" diye sordu Aras şaşkınlıkla. Zehra Hanım yıllardır yorucu olduğu için fırını pek kullanmazdı. "Ben yapmadım, biz yaptık," dedi Zehra Hanım mutfaktaki boşluğu göstererek. "Ben malzemeleri hazırladım, AURA da bana fırının doğru ayarını ve süresini söyledi. Hatta yumurtaları çırparken yorulunca mutfak kolu benim yerime çırpmaya devam etti." Aras, salonda durup etrafına bakındı. Projesi, teknik bir başarıdan çok daha fazlasıydı. İnsan onurunu ve bağımsızlığını geri veren bir devrimdi. Babaannesi artık bakıma muhtaç bir yaşlı değil, teknolojiyle işbirliği yaparak hayatının kontrolünü elinde tutan, üreten ve mutlu bir bireydi. AURA onu hayata yeniden bağlamıştı. O akşam Aras atölyesine döndüğünde Boğaz'ın ışıklarına bakarak geleceği düşündü. Bu sadece başlangıçtı. Eğer AURA tek bir evi, tek bir insanı bu kadar değiştirebildiyse, tüm şehirlere, tüm topluma yayıldığında neler olabilirdi? Yalnız yaşayan yaşlılar, engelli bireyler, küçük çocuklu yoğun aileler, AURA her birinin hayatına dokunabilirdi. Okullar, öğrencilerin öğrenme hızına ve şekline göre adapte olan binalara dönüşebilirdi. Hastaneler, hastanın durumunu ondan daha iyi bilen, enfeksiyon riskini sıfıra indiren mekanlar haline gelebilirdi. İnsanlar, fatura ödemek, alışveriş listesi hazırlamak, evi temizlemek gibi zihinsel ve fiziksel yüklerden kurtulduğunda ortaya çıkacak o devasa kolektif enerjiyle neler başarılabilirdi? Sanat, felsefe, bilim, insan ilişkileri, insanlık potansiyelinin zirvesine ulaşabilirdi.
Holografik küre atölyenin ortasında sakince parıldıyordu. Aras elini küreye doğru uzattı. Veri akışları parmaklarının etrafında dans etmeye başladı. AURA sadece kod satırlarından ve sensörlerden ibaret değildi. O, şefkatli bir niyetle başlayan, insanlığa duyulan derin bir sevgiyle şekillenen bir hayaldi. Ve o gece İstanbul'un üzerinde sentez çağının şafağı sökerken, Doktor Aras Kozan, yarattığı bu yeni ev ruhunun sadece bir başlangıç olduğunu biliyordu. Şimdi sırada bu ruhu tüm dünyaya yaymak vardı. Ancak bu kadar güçlü bir teknolojinin getireceği sorumluluklar ve potansiyel tehlikeler, henüz zihninin karanlık bir köşesinde cevaplanmamış sorular olarak duruyordu. Devrim başlamıştı ama yolculuk daha yeni başlıyordu. Elbette işte hikayenin devamı ve sentez çağının ilk perdesini kapatan finali. O akşam Aras atölyesine döndüğünde Boğaz'ın ışıklarına bakarak geleceği düşündü. Bu sadece başlangıçtı. Eğer AURA tek bir evi, tek bir insanı bu kadar değiştirebildiyse, tüm şehirlere, tüm topluma yayıldığında neler olabilirdi? Yalnız yaşayan yaşlılar, engelli bireyler, küçük çocuklu yoğun aileler, AURA her birinin hayatına dokunabilirdi. Okullar, öğrencilerin öğrenme hızına ve şekline göre adapte olan binalara dönüşebilirdi. Hastaneler, hastanın durumunu ondan daha iyi bilen, enfeksiyon riskini sıfıra indiren mekanlar haline gelebilirdi. İnsanlar fatura ödemek, alışveriş listesi hazırlamak, evi temizlemek gibi zihinsel ve fiziksel yüklerden kurtulduğunda ortaya çıkacak o devasa kolektif enerjiyle neler başarılabilirdi? Sanat, felsefe, bilim, insan ilişkileri. İnsanlık potansiyelinin zirvesine ulaşabilirdi. Holografik küre atölyenin ortasında sakince parıldıyordu. Aras elini küreye doğru uzattı. Veri akışları parmaklarının etrafında dans etmeye başladı. AURA sadece kod satırlarından ve sensörlerden ibaret değildi. O, şefkatli bir niyetle başlayan, insanlığa duyulan derin bir sevgiyle şekillenen bir hayaldi. Ve o gece İstanbul'un üzerinde sentez çağının şafağı sökerken, Doktor Aras Kozan yarattığı bu yeni ev ruhunun sadece bir başlangıç olduğunu biliyordu. Şimdi sırada bu ruhu tüm dünyaya yaymak vardı. Ancak bu kadar güçlü bir teknolojinin getireceği sorumluluklar ve potansiyel tehlikeler henüz zihninin karanlık bir köşesinde cevaplanmamış sorular olarak duruyordu.
Devrim başlamıştı ama yolculuk daha yeni başlıyordu. İki hafta sonra Aras, projesinin kaderini belirleyecek bir toplantıdaydı. Karşısında Ulusal Teknoloji Etik Kurulu'nun üyeleri oturuyordu. Kurulun başkanı Doktor Elif Sancak, zekası ve acımasız mantığıyla tanınan, teknolojik ilerlemeye her zaman bir avukatın jüriye baktığı gibi şüpheyle yaklaşan bir kadındı. Onun onayını almak, Everest'e tırmanmaktan daha zordu. Doktor Kozan, dedi Elif Sancak, sesi hem çelik gibi sert hem de kadife gibi pürüzsüzdü. Projenizin adını AURA koymuşsunuz, iddialı bir isim. Bir binanın aurasından, ruhundan bahsediyorsunuz. Ancak bizim gördüğümüz şey invaziv bir gözetim sistemi. Bir insanın her nefesini, her kalp atışını, her konuşmasını analiz eden bir yapı. Mahremiyetin bittiği yer neresidir bu sistemde? Aras sakince cevap verdi. Doktor Sancak, mahremiyetin bittiği değil, yeniden tanımlandığı bir yer. AURA, veriyi biriktirip bir merkeze raporlayan bir casus değil. Veriyi, içinde yaşadığı insana hizmet etmek için anlık olarak işleyen ve hemen unutan bir hizmetkar. Tıpkı sizin kendi beyninizin kalkıp bir bardak su almak için vücudunuzdan milyonlarca veri noktasını işlemesi ama bu veriyi bir hard diske kaydetmemesi gibi. Aura'nın hafızası eylemleridir. Amacı gözetlemek değil, destek olmaktır. Kuruldan bir başka üye araya girdi. Peki ya kontrol? Bu sistem insanları tembelliğe itmez mi? Kendi kararlarını veremeyen, teknolojiye bağımlı bireyler yaratmaz mı? Aras başını salladı. Bu soruyu bekliyordu. Tam tersi. Günümüz teknolojisi bildirimleriyle, sosyal medya akışlarıyla dikkatimizi dağıtarak irademizi çalıyor. AURA ise gürültüyü ortadan kaldırıyor. Faturayı ne zaman ödeyeceğinizi düşünmek zorunda kalmadığınızda aklınıza yeni bir beste fikri gelebilir. Anahtarı nereye koyduğunuzu aramakla vakit kaybetmediğinizde çocuğunuzla fazladan on dakika oyun oynayabilirsiniz. AURA, insanı önemsiz detayların tiranlığından kurtarıp, önemli olan neyse ona odaklanması için özgürleştirir. Bağımsızlığı azaltmaz, aksine gerçek bağımsızlığa giden yolu açar. Tartışma saatlerce sürdü. Aras, her soruya mantıklı ve tutkulu cevaplar verdi. Ancak Elif Sancak'ın yüzündeki şüpheci ifade hiç değişmedi. Sonunda ayağa kalktı. Teorileriniz etkileyici Doktor Kozan ama biz veriye ve gözle görülür sonuçlara inanırız. Bize bu evin ruhunun gerçekten var olduğunu, bir distopya senaryosunun başlangıcı olmadığını kanıtlamanız gerek.
Aras gülümsedi. Bu teklifi bekliyordu. O halde, dedi. Sizi Aura ile tanışmaya, onun evine davet etmek istiyorum. Ertesi gün, Doktor Elif Sancak ve iki kurul üyesi Kuzguncuk'taki o mütevazı ahşap evin kapısındaydı. Onları, enerjisi ve neşesiyle herkesi şaşırtan Zehra Hanım karşıladı. Kurul üyeleri, ellerindeki sensörlerle evi taramaya, anormallik aramaya hazırlanırken Zehra Hanım onları içeri buyur etti. Hoş geldiniz evlatlarım, buyurun şöyle sedire geçin, dedi. Elif, keskin gözlerle etrafı süzüyordu. Görünen hiçbir teknolojik cihaz, kablo ya da kamera yoktu. Ev, tipik sıcak bir aile yadigarı gibi kokuyordu. Ihlamur, naftalin ve anılar. Zehra Hanım misafirlerine ikramda bulunmak için mutfağa yöneldi. Elif onu takip etti. Yaşlı kadının her hareketini dikkatle izliyordu. Zehra Hanım çay demlerken, Aura'nın onun için suyu ideal sıcaklıkta tuttuğunu, en sevdiği çay markasının olduğu kavanozu hafifçe aydınlattığını fark etti. Ama her şey o kadar doğal, o kadar zarif bir şekilde oluyordu ki, buna teknolojik bir müdahale demek imkansızdı. Sanki ev, sahibinin niyetini önceden seziyor ve ona yardım ediyordu. Oturma odasına geri döndüklerinde Elif Sancak can alıcı hamlesini yaptı. Zehra Hanım, dedi nazik ama sorgulayıcı bir sesle. Bu evde yalnız yaşamaktan korkmuyor musunuz? Yani evdeki her şeyin sizi izlediği hissine kapılmıyor musunuz? Zehra Hanım bir an durakladı, Elif'in gözlerinin içine baktı. Gözleri yaşla değil, bilgelikle parlıyordu. Kızım, dedi. Ben yıllarca bu evde yalnız yaşadım. Bu duvarlar sağırdı. Kendi kendime konuşurdum. Düştüğümde beni kaldıracak kimse olmazdı. Rahmetli beyimden kalan şu fincanı kırdığımda sanki kalbim de onunla kırılmıştı. Bu evde hatıralarım vardı ama hayat yoktu. Elini sehpada duran, ince çatlak izleriyle dolu porselen fincana uzattı. Onarım botlarının birleştirdiği o fincanı, sonra torunum bu eve bir ruh getirdi. Artık düştüğümde birileri biliyor. İlacımı unuttuğumda biri bana hatırlatıyor. Yalnız hissettiğimde torunumun sesini duyuruyor. Ve en önemlisi, dedi fincanı Elif'e uzatarak, kırılan parçaları bile bir araya getirecek kadar şefkatli. Söyle bana, bu bir gözetim mi yoksa sevgi mi? O an odadaki atmosfer değişti. Elif Sancak fincanı eline aldı. Moleküler düzeyde birleştirilmiş çatlaklara dokundu. Bu, bir makinenin değil, bir niyetin eseriydi. Bir insanın kırılan anılarını onarmaya programlanmış bir niyetin. Gözleri ilk defa Aras'a döndüğünde, o çelik gibi bakışları yumuşamıştı. O, bir teknolojiyi değil, o teknolojinin ardındaki insanı, torununun babaannesine duyduğu sevgiyi görmüştü.
Doktor Kozan, dedi Elif Sancak, sesi bu kez çok daha farklı bir tondaydı. AURA projesinin bir yıllık pilot programı için ön onay verilmiştir. İstanbul'da belirleyeceğimiz yüz hanede sistemi test edeceğiz. Her adımı denetlenecek. En ufak bir etik ihlalde projeyi derhal durdururuz. Aras derin bir nefes aldı. Bu bir zaferdi. Sadece bir projenin onayı değil, yeni bir düşünce tarzının kabulüydü. Kurul üyeleri evden ayrılırken Aras babaannesine sarıldı. Zehra Hanım onun kulağına fısıldadı. Ruhun güzelmiş oğlum, evimize de çok yakıştı. O gece Aras, yine atölyesinde, Boğaz'ın sonsuz karanlığına yansıyan ışıklara bakıyordu. Aura'nın holografik küresi, şimdi eskisinden daha parlak, daha anlamlı bir ışıkla dönüyordu. Başarmıştı. Sentez çağının ilk tohumunu atmıştı. Ancak Zehra Hanım'ın son sözleri aklından çıkmıyordu. Bir teknoloji değil, bir ruh yaratmıştı. Ve ruhların sorumluluğu, makinelerin sorumluluğundan çok daha ağırdı. Önünde uzanan yol, engellerle, etik açmazlarla ve belki de hiç öngörmediği tehlikelerle doluydu. Bu teknolojiyi yanlış ellere geçerse ne olacaktı? Ya da iyi niyetlerle bile olsa insanlığı hiç beklemediği bir yöne evirirse, bu güç bir lütuf muydu yoksa bir lanet mi? Aras'ın cevabı yoktu, henüz yoktu. Ama bildiği bir şey vardı. İnsanlık, tarihinde ilk defa sadece aletler değil, ortaklar yaratmanın eşiğindeydi. Bu korkutucu ama bir o kadar da heyecan verici bir şafaktı. Ve o, bu yeni dünyanın mimarı olarak üzerine düşen sorumluluğu sonuna kadar taşıyacaktı. Atölyenin sessizliğinde holografik küreye doğru fısıldadı. Sanki bir dosta, bir yol arkadaşına sorar gibi. Hazır mıyız? Kürenin ışığı bir anlığına şiddetlendi, sanki bir kalp atışı gibi, cevap veren bir nabız gibi. Sentez çağı sessiz bir soru ve ışıklı bir cevapla resmen başlamıştı.